Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde kalbur zaman içinde, gökyüzünün derinliklerinde Yumoş adında pofidik bir bulut yaşarmış. Yumoş diğer bulutlar gibi sadece bulut olarak uçmuyor, aynı zamanda renkli renkli balonlar yapabiliyormuş. Ne zaman mutlu olsa gökyüzüne rengarenk balonlar bırakırmış. Ama Yumoş o kadar heyecanlı ve hızlıymış ki bazen balonlarını rastgele savuruyor, kasabanın çiçeklerini solduruyor, hatta yanlışlıkla kuşların önünü kapatıyormuş. Günlerden bir gün Yumoş çok mutlu olmuş. Her yere renkli balonları dağıtmaya başlamış. Fakat bu sefer balonlar çok fazlaymış. Rüzgarla birlikte balonlar ağacın dallarına takılmış. Bazıları küçük çocukların gözlerini kapatmış. Güneş durumu fark etmiş ve Yumoş'u yanına çağırmış. Sevgili Yumoş, balonların çok güzel ama onları dikkatli dağıtmalısın. Eğer daha özenli olursan herkes onları rahatça izleyebilir, demiş. Yumoş yaptığı hatayı anlamış ve o günden sonra balonlarını daha yavaş ve kontrollü bırakmaya başlamış. Artık herkes gökyüzü kasabasında rengarenk balonları hayranlıkla izliyormuş ve Yumoş sabırlı ve dikkatli olmanın ne kadar önemli olduğunu öğrenmiş. Masal da burada bitmiş. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka masallarda görüşmek üzere.